Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte süper bir adventure'da zorlu parkura geçeceğiz. Hemen şöyle başlayalım. Başlayacağız arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Arkadaşlar geldim. Şimdi parkurun oraya gidiyoruz. Gidelim bakalım. Bu videoya en az, Allah düştük. En az 5 like gelsin arkadaşlar. En az 5 like. Parkuru açtık arkadaşlar. Şimdi rekor kırmaya çalışacağız arkadaşlar. Süre tutsak mı? Bence tutalım. Rekor kıracağız. Hemen şöyle gidelim. Şuradan başlasın rekor. Gelelim. Gelelim gelelim. Ha. Şurada dur. Hemen şöyle emojilerden. Arkadaşlar başlatıyoruz. 1, 2, 3. Başlasın. Rekorumuz 4 dakika. Arkadaşlar rekorumuz 4 dakika. Bu rekoru kırmalıyız arkadaşlar. Kendim gittikçe rekor kırmaya çalışacağım. İlk rekorum 7 dakikaydı. Sonra 4 dakika yaptım dediğim gibi. 4 dakikadan sonra acaba kaç dakika yapacağım? Bu parkuru aranızda bilmeyenler vardır. Eminim. İlk başta gösterdiğim yerden açabilirsiniz o parkuru. Arkadaşlar çok stresli. Hayır hayır hayır. Evet. Arkadaşlar sizce yapabilir miyim? Yorumlara Allah yazın. Rekorum 4 dakika. Unutmayalım. Arkadaşlar bana destek olun ya lütfen. Kanal inşallah batmaz. Hı. Arkadaşlar güzel ilerleyeceğiz inşallah. Nereye girdin? Arkadaşlar bu arada annemden taktik aldım video ile ilgili. O yüzden bu video biraz daha güzel olabilir. Allah. Şöyle çıkalım. Şuraya şöyle. Arkadaşlar 4 dakika rekorunu kırabilecek miyiz acaba?
Arkadaşlar çok stresli. Bu ne abi? Bir de tekte yapıyorum. O nasıl oluyor? Abi, abi, abi. Abi, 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 abi. Aha. Atladık. Arkadaşlar bu rekorları eğer daha iyisini kırmamı istiyorsanız lütfen yorumlara belirtin. Şöyle gidelim arkadaşlar. Kolay yolları kullanıyorum ben. Arkadaşlar rekoru kıracak mıyız sizce? Kırıyoruz arkadaşlar. Kesin kırdık. Tabii. Arkadaşlar son orada. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar hayır. Ne yaptım ben? Hayır arkadaşlar ya. Arkadaşlar hayır ya. Biliyorum bunu ben niye yaptım arkadaşlar ya? Ben niye oraya basmayı unuttum? A'ya değil B'ye bastım yanlışlıkla. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunu bilgisayardan oynamamı isteyenler var mı? Yorumlara yazın, belki bu uygulamaya bilgisayara yükleyip bilgisayardan da kanalımı açıp oynayabilirim. İki kanal açabilirim. Tabii siz istiyor musunuz? Arkadaşlar yok, olmayacak. 37 saniye olması gerekiyordu. 4 dakika 37 saniye. Kıramayacağız sanırım. Arkadaşlar sonuna kadar çok heyecan vericiydi ama o sonunda bir cozuttuk. Evet, onu ben de farkındayım. O sonunda ben niye cozuttum ya? Yorumlara niye böyle bir şey yaptın yazın. Beni seviyorsanız onu yazın. Abi yok. Evet, kıramadık. Ama neyse. 7 dakikada olsun. Yani tabii. İnşallah. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, bunun devamı gel. Şimdi arkadaşlar yok. 5 dakika oldu. Arkadaşlar ben yapasıya kadar bırakmayacağım. Pes etmiyorum. Pes etmiyorum. Arkadaşlar burada canlı yayın açayım mı? Ya tabii bu uygulama canlı için canlı yayın açılıyor mu? Bunu da bilmiyorum. Bakarım. Sizin için her şeyi yaparım ben arkadaşlar. Arkadaşlar ben niye yapamıyorum? Bende bir sıkıntı mı var? Niye? Arkadaşlar, hadi arkadaşlar yapacağız. Güveniyorum kendime. Siz de bana güveniyor musunuz? Ben şuraya çıksam. Yok olur mu? Arkadaşlar yok olmazmış. Arkadaşlar niye ben böyle yap? Arkadaşlar bende bir sıkıntı var net. Bende sıkıntı var. Ben beceremiyorum. 7 dakika. Arkadaşlar rekor kıracağız diye video açtık. Hiçbir şey kıramadık. Vazoyu kırdık. Hatta sizin kalplerinizi kırdık. Abi bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Oh. Arkadaşlar valla artık ağlayacağım abi, bu ne? Bak bırakacağım harbi buradan. Arkadaşlar ben süreyi bırakıyorum. Süreden süresiz yapacağım. Süreyi bırak. Aha, süreyi bıraktık. Süresiz. Arkadaşlar ben beceremeyeceğim evet. Süreyle oynayacağız dedik. Süreyi de süreyle oynayamadık da. Yeni yerler keşfedeceğim.
Yok arkadaşlar, burası kötü kötü. Kötü kötü. Sanki. Arkadaşlar, bu serinin devamı gelsin mi? Sizce? Ben de 1 milyon tane şeyin yorumunu isterim ya. Ben nasıl biriyim ya? İnsanlar 1 milyon tane yorum nasıl yazsın? Ama benim takipçilerim her şeyi yapar. Benim takipçilerime çiğ soğan yesem dersem onu bile yaparlar. Benim takipçilerim en iyi takipçiler. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar yaptım. Basıyorum tuşa. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Bastım arkadaşlar. Bu biraz zordu maalesef. Bu videodan da bu kadar. Hepinize görüşürüz. Bye bye.